Bu gece özel bir gece, Berat Gecesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gecede beş tane hasletten bahseder. Nedir o? Her mühim iş bu gece tayin olunur. Yani kader perdesi, kaderle alakalı biraz detayını açıklayacağım. Yani bu bir senelik kaderle alakalı mühim iş görevli meleklere taksimatı yapılmış olur, tayini yapılmış olur. Ve bu gece ibadetin sevabı çok fazla yüksektir elhamdülillah. Rabbimizin atiyeleri, sevapları, mükafatın adeta böyle bir sel gibi akmış olduğu bir gecedir. Diğer üçüncüsü de bu gece ilahi rahmet iner. E biz yağmura da rahmet diyoruz. Kurumuş topraklar nasıl canlanıyor? E Rabbimizin o rahmeti indiği zaman o çorak olmuş gönüllerde, efendim sıkıntılı olan gönüllerde, kararmış olan kalplerde, Allahu Teala'ya secde etmeyen o anıllar, alınlarda, camiye gitmeyen o ayaklarda, Allahu Teala'nın yolunda olmayan o bedenlerde ne olur? Şayet Allah'a bu gece yöneldiği zaman o Rabbimizin rahmetinden istifade edip yola koyulmuştur elhamdülillah. Dördüncüsü de neydi? İşte bu mübarek gecede de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine şefaatinin tamamının verilmiş olduğu müjdesi. Beş tane güzel bir hasret. Tabi bu şefaatten mahrum olacak insanlar da var. Onlar da şefaate inanmayan e, insanlar ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden, onun ahlakından, onun hadislerinden, dini yaşamasından böyle e, arslandan kaçar gibi kaçan insanlar bundan mahrum kalacaklar. Rabbimiz cümlemizi bu mübarek gecenin bu güzel feyzinden, bereketinden istifade eden kullarından eylesin.